Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte görmüş olduğunuz bu güzel ıspanaklı pastayı yapacağız. Pastamızın görüntüsü oldukça güzel. Gördüğünüz gibi hiçbir gıda boyası kullanmadan bu güzel rengi ıspanakla elde ediyoruz. Çok pratik olan ve çok lezzetli olan, sunumu güzel olan bu pastayı misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Bütün lezzeti kremasında diyebilirim. Videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. iki yüz elli gram ıspanağımı güzelce yıkadım ve tencereye aldım. Çok az bir suda haşladım. Çok fazla haşlamıyoruz ve bunu püre haline getireceğiz. Robottan geçireceğiz şimdi. Robottan güzelce tamamen geçirip ezmemiz lazım. Kek hamuruna güzelce rengini verebilmesi için. Evet, ıspanağımı ezdim. Bir kına görünümünde oluyor. Tam bir su bardağı çıkıyor iki yüz elli gramdan. Bardağımı aldım. Şimdi kekimizin yapımına geçelim. Oda ısısında üç tane yumurta, bir su bardağı şeker, köpürene kadar çırpacağız. Klasik keklerde olduğu gibi. dört beş dakika çırptım ben. Hem az malzemeli hem de çok pratik olan bu keki yapmanızı tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi yumurtam ve şekerimi çırptım. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. Yağ eklemeyebilirsiniz de ama ben yağ kullandım biraz. Ezmiş olduğumuz ıspanak püresini ekliyoruz. Kalan ıspanağımızı da ziyan etmiyoruz. Hepsini ekliyoruz bir su bardağı ve çırpıyoruz düşük, düşük ayarda çırpıyoruz. Ve içerisine iki su bardağı un ekliyorum. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Hepsini eledim. İçerisine koyuyorum. Un miktarını e, kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çünkü yumurtanın büyüklüğü veya unun markası değiştirebilir miktarı. Bu aşamada yavaşça çırpıyoruz. Un ekledikten sonra. Kıvamını da size göstereceğim şimdi. Kıvamı bildiğimiz kek hamuru gibi oluyor. Hamurumu spatula yardımıyla toparlıyorum.
Bu şekilde bir kıvam oluyor. Toplamda iki su bardağı un eklemiş oldum. Yağlı kağıt sermiş olduğum büyük boy tepsime alıyorum kek hamurumu. Borcamda yapacağım için pastamı büyük boy tepsi kullanmak istedim. Siz dilerseniz kelepçeli kalıpta yapabilirsiniz. Yuvarlak kalıp veya kare kalıpta da yapabilirsiniz. Ben bu tepside yapacağım. Kekim çok çabuk pişecek, ince olacağı için. Spatula ile her yerine yayıyorum tepsinin. on beş on yedi dakika arasında pişiyor zaten. Ve fırına atıyorum kekimi. Kekim pişerken ben de o sırada çok lezzetli olan kremamı yapmak istiyorum. iki paket krem şantiyi kabıma alıyorum. Ve kremamıza lezzetine lezzet katacak olan kremole ekliyorum, muzlu. Bu kremaya inanılmaz bir, e, aroma ve lezzet veriyor. üç su bardağı da su ekledim. Çırpacağım yüksek ayarda. Bu kremayı tavsiye ederim. Muzlu kremole bütün pastalarınızda kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Pastamıza lezzet katıyor gerçekten. Kabım biraz küçük geldi. O yüzden geniş bir kaba aldım. Bu kabımda çırpacağım kremamı. Bu pasta için muz da kullanabilirsiniz ama ben, e, muzlu krema kullandığım için gerek duymadım. İstediğim kıvama geldi. Kremamı yarım saat, e, dolapta bekleteceğim. Kekim de pişti. Yaklaşık on altı on yedi dakikada kekim pişti, ince olduğu için. Elimle bir tarafına dokundum. Pişmiş mi diye kontrol ettim. O yüzden öyle bir görüntü olmuş. Borcam kullanacağım. Ölçüyü alıyorum. Kenarlardan yaklaşık iki santim kesersem borcamım için yeterli. Daha dar bir kalıp kullanırsanız daha fazla ıspanak parçası elde edebilirsiniz üstünü süslemek için. Bu kenardaki parçaları atmıyoruz arkadaşlar. Pastamızın üzerinde kullanacağız. Büyük boy borcam kullandığım için bu şekilde oldu benim. Ee, bir kürdan yardımıyla deliyorum. Kekimi delikler açıyorum. Sütünü güzelce çeksin diye. Aslında bu işleme gerek yok ama ben genelde bunu yapıyorum. Kürdanı her yerine batırıyorum. Ve küçük bir kase sütle çok az da şeker attım içine. Islatacağım keki. Süt her yerine gelecek şekilde ıslatıyoruz.
Kekimi ıslattım. Kremam da yarım saat dolapta bekledi. Şimdi kekimizin üzerine kremayı döküyoruz. Krema miktarınız daha fazla olsun isterseniz daha dar bir kalıp kullanabilirsiniz. Benim büyük boy e, borcam olduğu için kremam bir tık ince oldu. Kremamı döktüm. Şimdi spatula yardımıyla güzelce her yerini düzeltiyorum. Düz bir görünüm elde etmek için. Gerçekten bu kremayı tavsiye ederim bu pastada ve her pastanızda kullanabilirsiniz. Muzlu, muz aromalı kremole çok e, lezzetli. Çocuklar özellikle çok seviyor. Şimdi kalan kek parçalarımızı robota koyup robottan geçireceğiz. Pastamızın üzeri için kullanacağız. Ziyan etmeyeceğiz. Un haline getirmemiz gerekiyor bu kek parçalarını. Evet, ezdim. Şimdi kremamın üzerine dökeceğim eşit bir şekilde. Dediğim gibi kremanızın katmanın daha yüksek olmasını ve bu ıspanak e, katmanın daha yüksek olmasını istiyorsanız daha küçük bir kalıpta yapabilirsiniz. O zaman krema da daha kalın olur. Bu ıspan- döktüğümüz ıspanak kırıntısı da. Benim büyük borcam olduğu için bu kadar oldu kalınlığı. Eşit bir şekilde döktüm her yerine ve elimle her yerine güzelce yayacağım. Şimdi iki saat buzdolabında bekleteceğim pastamı. Daha güzel olacak o şekilde. Pastam bekledi iki saat. Şimdi dilimliyorum pastamı. on iki eşit parçaya böldüm. Siz dilediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Daha çok dilimler elde etmek istiyorsanız daha küçük kesebilirsiniz. Hemen sizler için bir tane tabağıma alacağım. Göstermek istiyorum tadını. Bir doku testi yapmak istiyorum. Üzerine de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben üzerine nar kullandım. Narı daha çok yakıştırıyorum bu pastaya. Hemen tadına bakmak istiyorum ve size söylemek istiyorum. Kekin kıvamını, kremanın kıvamını tadacağım sizler için. Çok güzel olmuş. Kekimiz yumuşacık, sünger gibi. Kremamız da zaten bayağı lezzetli bir krema.
Çok lezzetli olmuş arkadaşlar. Lütfen deneyin bence. Maliyeti düşük, pratik, yapımı çok kolay, görüntüsü şahane, misafirlerinize ikram edebileceğiniz gayet güzel bir pasta. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.